Babam, sen gelince dışarıdan evimizin içine, güneş doğuyor pencereden içeriye. Yorgun da olsa bedenin belli etmeden bize. Gülüyorsun sessiz sessiz yüzümüze. Sen babam, unutturuyor yüreğindeki yorgunluğu bakarak herkese. Babam, iyi ki varsın bu dünyada. Bir çınar ağacı oluyorsun sevgiyle bakan o yüreğimize. Sen babam, besliyorsun bizi hep böyle gözlerin içinde. Kimse veremez senin bize verdiğin bu şefkati. Sen babam, seni çok ama çok seviyoruz yürekten babam.